<laughs> Adam arkamdaydı. Acaba beni görüp dikkate dalmış mıdır? Çok merak ediyorum.
Bilmiyorum vallahi.
Abi ben bir daha Glock oynamam P250'ye.
Ya Glock iyi de aslında.
Ya iyi iyi de demin bak o ilk roundda adama ES attım, body attım, 48 vurmuş.
Devamını getirirsen okey işte.
Üstümüzde vardı bir tane, neyse onu söylemiyoruz.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Tamam, bundan sonra info istiyorum hadi ya. Gel gel.
Cama yakın olabilir. Dikkatli ol. Bir tanesinin yerini biliyorsun. CT'deki o kapıların uzaktaki olanındaydı.
Mesela. Aa, okey.
Kapının biri açıldı amına koyayım. Ha. O zaman bir yakın var. Buna koyayım ya. O beynim geç çalıştık. Geliyor arkandan. Cama geçti. <laughs> Aldı.
Bahsi geçen cam. Cam orası zaten.
Yarra.
Cam orası zaten.
Yarrağım infosu gelmeden ben kaçarım.
Ya amcamın. Ya! 46 vurdum. Amına. Ya vallahi sinir ya.
Hiç vuramadım oğlum, hiç vuramadım söyledim.
Sinir ya.
60'ı söyledim ya.
Sinir rant ya. Of ya. Keşke bombanın fake'ini verseydim ya.
Ne oldu biliyor musun? Kapıya E bastım. Verdi zaten o bana başladı ya.
Bombanın fake'ini verseydim. Kurmaya çalıştım yarım diyorum.
Ha.
Fake öyle mi verir?
Ben ne bileyim abi, ben bilmiyorum, ben bomba kurmuyorum biliyorsun.
Allah Allah. Kurmadığınız için zaten zor durumda kalıyoruz.
Baba o görev senin, o senin şeyine düşen.
Allah Allah. Görev benim de yani.
Bak ben göstermiyorum. Onun kim gaza geldim.
Ben göstermiyorum kardeşim. Ben göstermiyorum.
Helal be kardeşim be.
Eyvallah. Bundan sonra Deagle Pro'suyuz ya.
Bizi yem olarak kullandın, fark etmedi değiliz. Bütün izleyiciler
Ya aynen aynen aynen.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
beni gönderdin orada bana boost'u verip ben ES yedim adama şey yaparak
Şey ver lan, bomba bende mi? Bende, tamam. Ben smoke'la kuracağım ya.
sen smoke'la kur, ben de camda dikkat dağıtam.
Tamam.
Cama adam geliyor la. Aa camı smoke'ladı la. Cam düştü ama.
Adam üstümde, adam üstümde. Zamana oynayabilirsin.
Adam üstünde de değil, önünde adam.
Atlamış o zaman o, ne bileyim.
Atlasaydı duyardım oğlum. Ben oradaydım zaten.
Info yok, info yok. Ya neyi çözüyorsun anan? Neyi çözüyorsun neyi? Neyi çözüyorsun lan, neyi çözüyorsun?
<laughs>
Adama bak ya. Gelmiş burada bombayı çözecek.
Al şunu al.
Oh my god. Oh my god.
Aynılığı amına koyayım, evdeyim ya.
What?
Oo, 12 ama oldu. <laughs> Ya amcık. Oynamayacağım madem, çekil.
Ya Baron'un sesini kısıyordum. Baron'un sesini kısıyordum abi.
Tamam eyvallah, tamam ne bak eyvallah da yani.
Ne bileyim geçersin dedim ya.
Ne oynuyorsunuz lan?
Ya yeter ya.
Yoldaş şaka oyunu.
Yeter ya. Üstünde low.
Yoldaş şakta Zego'nun götünü taşıyorum amına koyayım. <laughs> Az önce iki Türk geldi karşıya.
Buna koyacağım ya.
Abi çok güzel round gitti. Biraz benim yüzümden, <laughs> biraz Zego yüzünden.
Emirhan yüzünden bu arada.
Ya gitti. Ben Zego'yu yanlışlıkla vurdum düşman diye biraz öyle oldu sanki.
Ben
<laughs>
o videonun kaydı var. Ben ne yapıyorsun diyorum. Şey duymuyordum duymuyordum diyor.
Var kaydı var.
Bak körüm de demiyor. Duymuyordum.
Duymuyordum evet, sese ateş ettim biraz. Dur, o zaman bakarız madem kayıttan bakarız.
Duymuyordun, siz ateş ettin. <laughs> Peki.
Duymuyordum, sana ateş ettim, var mı ya? Var mı? Ya kanka biraz hızlı mı oynadın? Adam kör kör beni vuruyor. Rezilliğe bak ya.
Kör değildir o, imkanı yok. O asine bak.
Ya git o işe ya. Amdır Bright ışıkları.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Yayın aç, ben değil.
Selam söyle video ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Emirhan'ın götüne gireyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bro let me cook.
Let him cook bro. Let him cook.
Let him cook now. Let him... Ya ben orada olsam 10 kere piklemiştim ya.
Tamam da güvenle piklemeye.
Oyna tamam, oyna tamam oyna. Güvenli, ben güvenli piklemiyorum <laughs> fark et. Zego artık şey mobbingden sıkılıp ben CS'ye girmiyorum diyecek.
Bana daha sen yokken Baro full CS time, full CS time.
Zaman. Zaman.
Ya o doğru.
Doğru. Karşında beklemen lazımdı. İşte bu yüzden. Çöz. Helal.
Ben niye çözeyim kardeşim? <laughs> Manyak mısın?
Çözüyor demek istedim ya. Dur Baro'ya yayın açacak ya. Baro yayın bekliyor. Oyun oynadığımız için açamıyoruz. Al.
Nice bro, nice.
Şu yayın da gidecek ha.
Şu ranktan düşeyim artık, anasını sikeceğim, karşıya esportçu geliyor ya.
Ya o rankı bana ver. Şimdi sana geçireceğim.
Vereyim abi, al ya. Gözünü seveyim onu.
Ver rankı ver ya. Ben hak ediyorum. Ben hak ediyorum. Ben hak ediyorum.
Öldü mü adam amına koyayım, arkamda da niye bana flash atıp kaçıyorsun ya?
<laughs> Adamın <laughs> gidici gördün mü? Sen ölme diye attım o bulaş.
Ben kör oldum, adam sikti.
Ah!
<laughs> Buradaymış, nereye gidiyor amına?
Ya müneccim mi bu oğlum? Müneccim mi bu? Müneccim mi bu ya?
<laughs> Nasıl yürüyorlar amına koyayım?
Geldi vurdu, hiç ses vermedim bir şey.
Bak.
Baro bir Deagle oynuyorum neyinse.
Yine oyun oyna, ben bir tıkınayım ya.
Emirhan o pompalıyı öldürmen lazım. Bak sana sonuna kadar güveniyorum.
Ya AWP almış ya.
Lan sana droplayacak, senin ağzın kokuyor amına koyayım.
Allah Allah. Droplama, boş ver ya.
Al şunu al. Al şunu amına, al şunu ya please ya.
Boş ver ya. Oyna abi. Oyna istemiyorum ya. Maç başladı oğlum. Çok sonra şey yaptın.
Getiriyorum amına koyayım. Aldık bir kere, attık yere. Ah!
Amcık gene mi duymuyor?
Gene <laughs> başladı gene.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Adam buraya geldi, kapıyı kapattı.
Hadi bir şeyler yap oradan ya. Bir şeyler yap hadi.
Smoke geçsin yapacağım, sihir yapacağım burada. Büyü atacağım abi.
Anladım.
Kapıyı kapattı, acaba girdi mi siktirdi gitti mi onu merak ediyorum.
Ben bilemem o iş.
Girmiş bura.
Girmiş demek. O gölge benim de değil mi? Ha. Burası tehlikesiz.
O bombaları attığına göre oraya uzaktan tutuyor, haberin olsun.
Tehlikesiz.
Ne amına. <laughs> Ya reis.
Ya oğlum heyecanlandım ya. Olamaz mı yani?
<laughs> Adam derir sen ağzından.
Ya 5 saniye olsa ben o kapıyı açacağını hesaplayacaktım ama. Calculate edemedim. Calculate.
Calculat da diyebilir miyiz? <laughs> Ya reis soru işareti.
Ha.
Ya believe me bro, believe me.
Ha.
Şu Deagle'la çekip durma, eyvallah Deagle için anlıyoruz.
Ha.
Deagle'dan çekilmez be kardeşim. Bu ne oğlum, GLF yazıyor.
Maazallah ya.
Al reis, ben sizin için kırayım amına koyayım, kıramaz da. Aa, senin taktiği yapıyorlar adamlar.
Adam benim taktiği yapıyor ya. Hemen öğrendi tabi.
Of reis be. Amına ke be.
Baba Deagle'cı oldu harbi ya.
Adamın
Çözdü artık iş.
Uf P250 ne güzelmiş lan. Senin
Ne var ne var?
Seni sikeceğim. <laughs>
İstiyor mu abi biraz al.
Oğlum yok lan.
<laughs> Oğlum yok lan.
Ah dur şey almayı. Ver lan oğlum, satın alma yeri nerede?
Incendiary. Au! Al. Ne girsin al. Al. Al kör kör sikeceğim size al. İkisi de burada. İkisi de orada. Diğeri de orada.
One down.
Diğeri de orada. Helal la.
Bu ne? Yavaş bir var.
Çöz çöz.
Senin abires acaba yetişebilir miyim ya?
Çözmesen yetiyor. <laughs> Ben nerede öldüm ki? Benim abire sattım ben oğlum. Sen de yetişmeye gel.
Ya senin göt
Olmayan <laughs> silah yetişmeye çalışıyor. Incendiary.
Ben galiba aldım, vermem. Of onu versene, onu aynı vuruyorlar zaten.
Al abi al ya. Oo.
<laughs> Let's go people. Oh yeah. Sen diğeri de oradaydı sanki ya. Aynı orada.
Ya senin gibi silah ben ya.
Helal be.
AK var la hem de Baron'un AK.
Of işlemeden.
Oo.
<laughs> Ben de bunu aldım yerden hocam. 70 miyim? Daha pahalıydı.
Aynı taktik aynı taktik gel. Bomba kurmalarını bekleyip bomba atacağız. Çok güzel taktik o ya.
Okay.
O taktik işliyor ya, çok hoşuma gitti.
Ben dürbünle keseyim mi şu sağ kapıyı?
Oğlum istediğini yap. Ya, adamları buraya yaklaştırma yeter. Ay yo.
Okay.
Kaçışa bak, kaçışa enayi.
<laughs>
Şeyde sol köşesinde camın.
Camda mı? Ha.
Camda. Baba yine flash pickleri atıyor.
Ben aşağı kapıya bakıyorum.
Bak abi istediğin yere bak da. Ben bakmayacağım haberini.
Camı kırmayaydın o zaman.
Ya, kırdık da yani. Cam hala ya, uzak geç. Çömel. Ha, çömelmene gerek kalmadı, tamam.
Nasıl çıktın üstüme amına koymasam?
Atladım oğlum. Aa, geliyor camda.
Gördük amına, gölgesini geliyor.
Gölgesini gördüm ben. Amına koyayım, ben giderken gider ayak gördüm lan ben.
Ya amına.
Sen de mi duymamaya başladın? <laughs>
Ben de duymuyorum ya. Aynı taktik, aynı taktik. Çok sinirlenecekler ya.
Tamam hadi. Ay, çok güzel taktik o ya. Camı da kırmadığımız sürece sığamıyorlar ya da. Sen bana şuradan biri bomba plante geçince söyle, tamam mı?
Görmüyorum ki orayı. Kapıyı kırdılar. Aa, plante geçtiler galiba.
Bomba at, bomba at.
Biri solda kapıyı kırmıştı. Ben bir camı...
Ya biri cam cam cam.
Aynen. Nasıl ya? Nasıl hiç vurmuşum ya?
47 vurmuşum ya.
40.
47 vurmuş.
Hangisi love? Ben de 30 vurmuşum.
Griz ya.
Diğerine de 40 vurmuşum.
Neyse oğlum da işte.
Kriziye de 40 vurmuşum. Aga bak şey yaparım diyorsan, aşağıya ben tutarım diyorsan ben bombayla molini atayım sana, ben AWP ile camı keseyim.
Beni sal. Sen oyna, beni sal kardeşim.
Ne yapacaksın?
Beni sal.
Tamam. Tamam.
Ama beni bloklayarak da salma ya.
Bana flash atma ya.
Ben kendime attım o flash, fark ettiysen.
Tamam mı reis? En iyisi sensin reis.
Ya körden adam vuruyorum körken sisten. En iyisi benim tabii ya.
<laughs>
Neyse, Tepezego abimin yeni profile like alalım. Beğen, abone ol.
Yani yeni profile like, abone ol. Yeni profili beğen.
Hemen atalım.
<laughs> Yayın videoyu da ama.
Hemen beğen abi. Neyse bakayım, hadi bir video beğen, hadi görüşürüz.